Sevgili dostlar, kıymetli hemşerilerim, bugünkü analizimizde kendi acı gerçeğimizi konuşacağız. Bir süredir Ukrayna devleti içindeki kanlı mücadeleyi izliyoruz. Ukrayna İçişleri Bakanı Denis Motarski helikopter kazasında hayatını kaybetti. Belli ki bazı konularda Batı'ya direniyordu ve bu şekilde devreden çıkarıldı. Benzer bir durumu terörün en şiddetli olduğu doksanlı yıllarda Türkiye'de yaşadı. A B D'nin Kürt planına direnen Jandarma Genel Komutanı merhum Orgeneral Eşref Bitlis bir uçak kazasında şehit edildi. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu da kritik bir dönemde helikopter kazasında öldü. Helikopter ve uçak kazası süsü vermek NATO'nun gizli örgütü Gladio'nun hep kullandığı bir yöntemdir. Önüne çıkan engelleri bu şekilde ortadan kaldırır. Çünkü üst düzey devlet görevlilerine açıktan suikast düzenlemek kriz çıkartır. Oysa kaza süsü vermek daha örtülü bir yoldur. Sevgili dostlar, Ukrayna devleti içindeki menfaat kavgası aslında A B D'nin dağıttığı paraların bölüşümünde yaşanıyor. Bu tezgahın içinde maalesef Kırım'dan kaçan Kırım Tatarları da var. USAID yani A B D Uluslararası Kalkınma Ajansı yoksul ülkelerdeki belli yapılara demokrasi adı altında para yardımı yapar. Wikileaks belgelerine göre USAID, Mısır'da Hüsnü Mübarek'e karşı ayaklanmaları organize edenlere milyonlarca dolar para gönderdi. Aynısını Libya'da, Suriye'de, Irak'ta ve Türkiye'de yaptı. Şimdi Kiev'e kaçan Kırım Tatarlarına aynısını uyguluyor. USAID görünürde bir yardım kuruluşu ama asıl işlevi C I A'nın örtülü operasyonlarını fonlamaktır. Gizli ordular, paramiliter yapılar ve terör örgütleri USAID üzerinden fonlanır. Gönderilen parayla silah alınır, sabotaj eğitimleri verilir, terör saldırıları düzenlenir. C I A, IŞİD'e götürülen Kırım Evi ve Kırım Cephesi içindeki Kırımlı militanlar içinde USAID üzerinden para aktarmıştı. Bugün de Kiev merkezli Kırım Ailesi adlı yapıya bunu sağlıyor.
iki bin yirmi bir sonunda Türkiye'ye gelen Kırım Ailesi isimli sivil toplum kuruluşunun başkanı Anife Kurtseyitova, Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği ve Kırım Gelişim Vakfı ile işbirliği protokolü imzaladı. Geçmişte Suriye'ye gönderilerek Selefi teröristler için aktarılan para, bugün Kırım'a karşı düzenlenecek sabotajlar için kullanılacak. Kırım'da iki yüz bin Kırım Tatarının yaşaması umurlarında bile değil. Çünkü C I A ve işbirlikçileri için Kırım Tatarlarının hiçbir değeri yoktur. Kırım Tatar gençlerinin Hizbul Tahrir, IŞİD ve El Nusra gibi Selefi örgütlere yönlendirilmesi, Suriye ve Kırım'a karşı saldırılarda kullanılması on yıllardır devam eden bir planın parçasıdır. Bu militanlar yakalandığında Mustafa Cemilev, Refat Çubarov ve Rüstem Ömerov gibi ayrılıkçılar feryat figan ediyor. Çünkü operasyon çökerse USAID gibi C I A kurumlarından Ukrayna'ya bağlanan para muslukları da kesilir. Kırım Tatar gençleri üzerinden mevki, makam ve para kazanmaya alışmış bu asalak yapılar açıkta kalır. Sevgili dostlar, kendi gerçeğimizi bilmeli ve artık açıkça konuşmalıyız. Çünkü aynı hataları tekrarlayarak farklı bir sonuç elde edemeyiz. Yıllar boyu Batı'nın gizli servisleriyle bu tür kirli ilişkiler içine giren Kırım Tatarları oldu. Nazi işgali sırasında Alman gizli servisinin şefi Reinhard Gehlen'in Kırım Tatar tavırları vardı. Sonuçta Nazilerle işbirliği yapan bir avuç tuzu kuru adam batıya kaçtı. Geride kalan Kırım Tatar aileler ise sürgün edildi. Suçu maalesef masumlar çekti. Batıya kaçan bu işbirlikçiler ve Türkiye'den batıya götürülen Kırım Tatar gençleri Soğuk Savaş sırasında Radyo Liberty ve Ukrayna Hür Üniversitesi gibi kurumlarda eğitim aldı. Bunlardan biri de bizim camiamızdan Hakan Kırımlı'dır. Ve doktora için Ukrayna Hür Üniversitesi'ne gitmiştir. Uzun sürede Zaman Gazetesi'nde yazı yazmıştır. Babası Adalet Partisi'nin Turizm Bakanı Ahmet İhsan Kırımlı da on beş Temmuz sonrasında FETÖ'den kapatılan Fatih Üniversitesi'nin kuruluşunu yapan Sağlık Vakfı'nın başındaydı. Bütün bunlar tesadüfi bağlantılar değildir ve artık camiamız açısından yüksek sesle konuşulması gerekir.
Hepsi Türkiye'de görev yapan C I A casusu Özbek asıllı Ruzi Nazar'ın himayesindeydi. Ruzi Nazar gitti ve sonra Hamburg'da kurulan Şarkiyat Enstitüsü'nün başındaki Almanya B N D casusu Otto Steinbach devreye girdi. Otto Steinbach, Türkiye teröre karşı operasyonlarını sürdürürse iç savaş çıkar diyordu. Bu projenin siyasi ayağını yürüten Mustafa Cemilev ve şürekası yıllar boyu Ruzi Nazar, Otto Steinbach, Graham Fuller ve Henry Barkey gibi casuslarla birlikte oldu. Resimler verdi, onlardan ödüller aldı. Hepsinin açık kaynakları mevcut, isteyen bakabilir. Bugün de aynı projenin içinde yer alıyorlar. Kırım Tatarları üzerinden menfaat temin ediyorlar. Sevgili dostlar, Kırım Tatarları olarak bizim sorunumuz ne Rusya'dır, ne Ukrayna'nın şaklaban devlet başkanıdır. Bizim asıl sorunumuz içimizdeki bu tür yapıların deşifre olması ve bir daha Batı adına Kırım Tatar toplumunu felakete sürükleyecek projelere kalkışmadan tasfiye edilmesidir. Bunları bir daha düşünmenizi önerir, saygılar sunarım. Hoşça kalın.